NutriCook ile pancarlı ıspanak çorbası yapmak için ıspanak yapraklarını doğrayın. Havuç, pancar, soğan ve sarımsağı küpler halinde kesin. NutriCook'un kapağını açın. Zeytinyağını koyup ocağın altını en yüksek seviyeye getirin. Zeytinyağı ısınınca soğan, sarımsak, havuç ve pancarı sırasıyla tencereye ilave edip kavurun. Ispanak yapraklarını da tencereye ilave edin. Tuz ve karabiber ile tatlandırın. Son olarak tavuk suyunu ilave edip NutriCook'un kapağını kapatın. NutriCook'un akıllı kontrol saatini beş dakikaya ayarlayarak sebze programını seçin. Buhar çıkışı başlayınca akıllı kontrol saatinin sinyaliyle birlikte ocağı kısın ve birinci pişirme aşamasını başlatın. Akıllı kontrol saatinin ateşi kapatın sinyaliyle birlikte ocağı kapatın. Program seçiciyi buhar konumuna getirerek düşük basınçta buharlı pişirme aşamasını başlatın. Akıllı kontrol saatinin pişirme bitti sinyaliyle NutriCook'un kapağını açın. Çorbayı blenderdan geçirin. Krema ve ince ince kıyılmış haşlanmış yumurta ile servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.